Bir videodan herkese merhaba. Ben Zeynep. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok ama çok iyisinizdir. İlkimi uyutmuştum video çekmek için ama uyandı. Ee, sorun çıkaracağını sanmıyorum. Şu an oyun oynuyor. Bana bakıyor. Ne yapıyor acaba? Annem kendi kendine konuşuyor falan diye sanırım ama e, şu an bir sıkıntı yok. E, o duruyorken hemen hızlıca size Kasım indiriminden aldığım ürünleri paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz size link bırakacağım diye resmen kendim alışveriş yapmayı unutmuşum. Kasım indiriminin son gecesi alışverişi yaptım. <laughs> Ama sonuçta yaptım yani. Şimdi o ürünler geldi. Güzel ürünler seçtim ve şimdi sizlere onları teker teker göstereceğim. Hemen başlayalım istiyorum. Hadi gelin aldığım ürünlere birlikte teker teker bakalım. İlk olarak size şu hasır sepetimi göstermek istiyorum. O kadar güzel ki dokusu, yeri. Zaten hasır yani güzel olmama gibi bir ihtimali yok. Bu sepeti ben hep istiyordum kahve köşem için. Sonunda aldım. Çok sevdim. Fiyatı bayağı uyguna denk geldi. Yine bu yirmi beş ile yirmi dokuz arası bir Trendyol indirim yapacak. Onda indirime girerse zaten sizlerle paylaşıyor olacağım. Ben bunu dediğim gibi kahve köşesi için aldım. İçerisine de bir sarmaşık aldım. Aldığım sarmaşık şu. Şu şekilde göstereyim. Bunu da gayet güzel ve canlı gözüküyor. Ben sadece sarmaşık gelecek ve şu saksısı yok diye biliyordum ama böyle gelmesi de benim için sıkıntı olmadı. Şöyle bir çakıl taşı da göndermişler saksıya dökmem için ağır dursun, düşmesin diye sanırım. Ee, bu fikri de sevdim. Ee, sarmaşık gayet güzel duruyor. Gerçek gibi duruyor. Fiyatına göre e, alınabilecek güzel sarmaşıklardan. Şöyle size sepetimle birlikte göstereyim. Bu şekilde gayet bu şekilde gayet hoş ve güzel duruyor diye düşünüyorum. Yine kahve köşem için aldığım kupamı göstermek istiyorum. Double Türk kahvesi sevenler için ve çay sevenler için gerçekten güzel bir seçenek. Hafif, güzel ve evim yeşil olduğu için ben yine yeşil tercih ettim. Ee, bakın gördüğünüz gibi bu mobilyalarımla da uyuyor. Ben çok sevdim. Hatta diğer renklerini de almayı düşünüyorum. Kahve köşeme gerçekten yakışacak bir bardak diye düşünüyorum. Şöyle Paşabahçe'nin Elisia diye geçiyor sanırım serisinin bu cam kaselerini aldım. Ben de bu çerezliklerinin on iki tanesi daha var. Çok kullanışlı gerçekten. Hatta onlardan biraz daha almayı düşünüyorum. Çerez koyduğumda yanına bütünlük bozulmasın diye de cips falan mısır koyduğumda da bunları kullanıyorum. İki tane almıştım. iki tane daha aldım. Bakalım belki iki tane daha alırım. Belli olmaz bana. Çok seviyorum. Paşabahçe olduğu için makinede falan da hiçbir şekilde bir şey olmuyor. O yüzden tercih edeceğiniz bir cam ürünü olabilir. Şöyle sunumlarım için peçetelikler aldım. Çok güzel. Hafif böyle ışıltısı var ama şu an hava çok bulanık olduğu için gözükmüyor olabilir. on iki tane aldım. Çünkü böyle şeyleri misafirler için aldığım şeyleri altı tane almayı sevmiyorum. O yüzden bunu da on iki tane aldım ve sevdim.
Ve en güzelleri de bu olabilir. İlkimle kendim için çok güzel kombinler yapacağım. Çoraplarımız şu şekilde yakından göstereyim. Çok güzel. İlkim anneciğim bak sana ne aldım. Çok beğendim. Bunları zaten ayağımda ilkimle kombin yaparaktan sizlere gösteriyor olacağım. Linklerini de videonun altına bırakacağım. İlkim ağlamasın falan bir an önce bitireyim diye çok hızlı konuşuyorum ama şu an tıkandım. Şu şekilde biraz büyük. Şu an bütün kadrajı kaplamış olabiliriz. Bulaşık selesi almıştım. Ama benim tezgahıma şu ayakları biraz yüksek geldiği için çok hoş durmadı sanki. Yine de kullanılabilir. Kötü durmadı ama ben e, bunu konsolum benim cam. Misafir falan geldiğinde çaydanlıktır, odur budur şudur koyuyorum ama böyle çizilecek diye korkuyorum açıkçası. O yüzden bunu oraya koymayı düşündüm. Hoş da durdu. Zaten benim e, mobilyalarımın altında da ahşap detay geçtiği için sırıtmadı. Bunu da sevdim. Çok amaçlı kullanılabilir. Hani yine bir toplu misafir gelir, balık yapılır, tepsiyle ilgili bir şeyler yapılır. Ya da mutfakta tepsiyi sıcak çıkardığımızda üstüne falan koyulabilecek bir ürün. Yani çok amaçlı bir ürün diyebiliriz. Ben sevdim bunu. Bunu da koleksiyonuma yine ekledim sizler için. En sevdiğim ürünlerden birine gelecek olursak bu papatyalı yastık. Gerçekten çok beğendim. Böyle benim diğer koltuğum biraz bunların tonlarında, ona çok yakıştı. Zaten size story'de göstereceğim. Çok güzel, bayıldım. En favori beğendiğim ürün bu oldu diyebilirim. Zaten bu renkler benim tonlarım. Bir pike aldım. Yatak odamda da mesela o pikeyi serdiğimde yine kullanabileceğim bir ürün. Bunu çok beğendim. Pike demişken hemen o pikeyi de göstereyim. Şu şekilde yine beş tonlarında. Ben yatak odam yine krem e, gold tonlarında olduğu için beyaz yorgan kullanmayı seviyorum. Onun üzerine de böyle bir pikenin çok yakışacağını düşündüm. Şu şekilde göstereyim. Burada böyle e, püskülleri var. Bu da çok güzel duruyor. Pinterest misali. E, yeri çok güzel fiyatına göre. iki yüz T L gibi bir fiyata aldım. Şu an ne kadar fiyatı bilmiyorum ama böyle birine hediye falan götürülebilecek bir ürün. Çünkü hem fiyatı uygun hem de kaliteli. Bunu çok sevdim. Zaten rengi biliyorsunuz yine benim rengim. İlkimin biliyorsunuz dişleri çıktı. Ben böyle diş bulgurudur, odur budur yapmayı sevmiyorum. Yok altı aylık kınası, yok şu bu. Gereksiz geliyor. Ben de onları yapmadım ama yine de bir diş hatırası kalsın diye şöyle ilk dişim çıktı banları aldım. Böyle yine hasır renklerinde. Zaten mama sandalyesi de bu tonlarda. Mama sandalyesini oturtup e, sade bir duvarda çekmeyi düşünüyorum. Yine bu tonlarda, bizim tonlarımızda bir balon aldık. Bu da çok güzel.
Eğer böyle işte dişi çıkan bebişleriniz varsa ilkimle aynı yaşıt beni takip eden e, bence bu şekilde yapabilir. Şöyle hasır bir sepet aldım. Gerçekten en sevdiğim ürünlerden biri. Ben bir öncekinde bu kulpsuz olandan almıştım. Biraz da boyu küçüktü. E, çok amaçlı kullanılabilen bir ürün. Ben çiçek koyuyorum genelde ama oyuncaktır, banyoda havludur, yine başka ürünlerdir koyulabilir. Bunu da çok sevdim. Son olarak iki tane pijamam kaldı. Şöyle siyah inciden güzel pijamalar sipariş ettim. Siyah inciden benim iki üç tane daha pijamam var. Böyle sürekli giyiyorum, sürekli yıkıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Hem fiyat uygun hem kaliteli. Böyle bir seçeneğim varken neden böyle bir markadan tercih etmeyeyim, değil mi? Gerçekten çok sevdim bunu. Zaten leopar tam beni yansıtıyor. Burcumda aslan olduğu için. Ee, bu şekilde çok güzel. Hatta sizinle birlikte bir açalım bunu. Açmamıştım sırf sizle açmak için. Yoksa şimdiye giyer story atardım dayanamayıp. Ben X-Large tercih ettim. İlkimin bana bakışını bir görseniz, annem ne yapıyor bu deli mi falan diyor. Şu şekilde ben pijamada zaten X-Large seviyorum. Geniş olması açısından adı üstünde pijama yani, neden kendimi daraltayım değil mi? Bu altı. Bu da üstü. Bakayım. Bayağı geniş gibi duruyor ama olur bana. Zaten emzirdiğim için de daha rahat olur. Şu şekilde emziren anneler beni anlar. Şöyle bir poz verelim kapak için. Bence çok güzel. Yeri de gayet güzel dediğim gibi. Bir de şöyle beyazını aldım. Yine siyah inciden. Ben kışın Pinterest çekimleri yapmayı çok seviyorum. Bu pijamayı görünce de Pinterest e, aklıma geldi. O yüzden aldım diyebilirim. Ne oldu anneciğim? Aa, çok ayıp ama anne video çekiyor. Tamam geliyorum. Bitti zaten. Şu şekilde bu da. Bunu da gayet çok sevdim. Rahat. Bu yumuşacık bir de.